Herkese merhaba. Bu videoda sizlere öğretmenlerin EBA'da nasıl puan kazanabileceğini anlatacağım. Bununla ilgili ben daha önce bir video çekmiştim. O videoda biraz hızlı konuşmuştum. Bu videoda biraz daha yavaş konuşarak ve ayrıntılı anlatmaya çalışacağım. Ve yeni sistemde bazı değişiklikler var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Yeni sistemde arkadaşlar siz de bildiğiniz gibi bir puan limiti geldi. Bu puan limiti ile ilgili net bir sayı söyleyemeyeceğim. Çünkü ben bir günde 700 puan kazandım ve herhangi bir puan limiti uyarısı gelmedi. Demek ki 700'den fazla bir puan limiti var arkadaşlar. Bunun dışında hangi değişiklikler oldu? Eskiden arkadaşlar buradan sayfamızdan okulumuzdaki öğretmenlerin ve öğrencilerin gördüğü sayfa. Burada ileti, tartışma, oylama ve etkinlik paylaştığımızda her paylaşımdan sınırsız 3 puan kazanabiliyorduk. Ancak bunlara sınırlama getirmişler. Yani günde bir ileti, günde bir tartışma, bir oylama ve bir etkinlik paylaşabiliyorsunuz. Örnek olarak ben bir ileti paylaşayım. Bu iletimizi yazdık arkadaşlar. Buradan grup seçebilirsiniz. Eğer kendi okulunuzu seçerseniz hem bütün öğretmenler hem de bütün öğrenciler görür. Ancak sadece öğretmenleri seçerseniz sadece öğretmenler bunu görecek. Eğer bir sınıfa gönderirseniz veya özel bir grup oluşturmuşsanız sadece onlar görür. Biz okulun tamamıyla paylaşalım ve buradan paylaş diyoruz. Paylaşalım. Bakın ileti paylaştık. Bazen puanlar geç geliyor. Normalde günde bir ileti paylaştığımızda arkadaşlar 3 puan veriyor. Burada ileti paylaştığımızda tartışma, oylama ve etkinlik her biri 3 puan veriyor. Diyelim ki burada ikinci bir ileti paylaştık. Bu iletiden dolayı bize puan vermiyor. Ancak bu iletiye yapılan yorumlardan ve beğenilerden birer puan kazanabilirsiniz. Bu kural tartışma, oylama ve etkinlik için de geçerli. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar gruplar kısmına gelelim. Diyelim ki ilk defa EBA'ya giriş yaptınız ve herhangi bir işlem yapmamışsınız. İlk başta nereden başlayacaksınız? Önce gruplara giriyoruz. Gruplar kısmında arkadaşlar sınıflar var. Eğer sınıflarınızı seçmemişseniz gruplar kısmından hangi şubelerin dersine giriyorsanız buradan şubeleri seçiyorsunuz. Bu kısımda şube ekle tuşuna basıyoruz. Hangi sınıfa giriyorsak onu seçiyoruz. Sınıfı seçtik ve kaydettik. Bu şekilde arkadaşlar hangi sınıflara giriyorsanız hepsini tek tek seçebilirsiniz. Bakın az önceki iletiden dolayı 3 puanımız geldi. Bazen böyle geç verebiliyor. Diğer sınıfı da seçelim. Bu şekilde bütün sınıfları seçiyorsunuz arkadaşlar. Girmediğiniz sınıfları da seçebilirsiniz. Bunda herhangi bir sorun yok. Yani o sınıfı seçtiğimiz için herhangi bir bildirim veya uyarı almıyoruz. Zaten o sınıflara ödev veya test göndermiyoruz. Sadece onların raporlarına tıklayarak puan kazanabilirsiniz. Burada bütün şubeleri seçiyorsunuz. Diyelim ki sınıf öğretmenisiniz ve sadece bir sınıfınız var. O zaman nasıl yapacaksınız? Bu kısma geliyoruz. Gruplar kısmına tıklıyoruz.
Burada yeni grup oluştur diyoruz. Diyelim ki sizin sınıfınızda kaç öğrenci var? 30 öğrenci. 30 öğrenciyi 30 tane grup yapacağız. Ve bu şekilde 30 tane öğrenci ayrı ayrı ödev, ayrı ayrı video, ayrı ayrı test gönderdiğinizde sanki sizin de 30 tane sınıfınız varmış gibi puan kazanabilirsiniz. Burada bir grup adı belirliyorsunuz. Diyelim ki birinci sınıfın birinci grubu. 1.1 yazdım. Zümre ve öğretmen grubu, etüt veya proje çalışma grubu, herkese açık grup. Biz bu öğrenciler için yapacağımız için proje ve çalışma grubu oluştur diyoruz. Ve sonraki adım diyoruz. Burada diyelim ki bir A sınıfından bir öğrenci ekleyeceksiniz. Bir A sınıfını buradan buluyorsunuz. Ve bir öğrencinizi buraya ekliyorsunuz. Seçiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Bakın burada grubumuz oluştu arkadaşlar. Birinci grubumuzda bir öğrenci var. İkinci bir grup daha oluşturalım. Buradan yine yeni grup oluştur diyoruz. Bu sefer 1'in ikisi diyelim. Böyle sırayla gidebilirsiniz. Grup hakkında grupla ilgili de bir açıklama yazabilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz 1A sınıfı. Etüt ve proje seçtik. Sonraki adım diyoruz. Burada yine 1A şubesinden diyelim. Bir öğrenci seçiyoruz. İkinci öğrencimizi ve kaydediyoruz. Bu şekilde sadece bir sınıftan arkadaşlar 30 tane farklı grup oluşturabilirsiniz. Eğer ortaokul lisedeyseniz böyle yaparsanız eğer limit olmasa günde yani 5000 10.000 puan bile kazanabilirsiniz. Bu şekilde bütün gruplarımızı oluşturduk. Daha sonra dersler kısmına gelelim. Dersler kısmında öğrencilerimize ders konularını, videolarını gönderdiğimiz yer burası. Burada diyelim ki bu video konumuz coğrafya ve doğal sistemler. Bunu bu şekilde gönderdiğinizde buradaki bütün videolar, yani buradaki 7-8 video hepsi birden gidecektir. Ancak biz ayrı ayrı göndermek istiyorsak arkadaşlar burada çalışma gönder diyoruz. Hangisi şubeye göndereceğiz? Diyelim 9A ve 9B'ye göndereceğiz. Devam et diyoruz. Burada tarih seçiyoruz. Saat kaça kadar yapsın? 23.55 uygundur. Günlük gönderelim bunları. Çünkü günlük gönderdiğinizde raporları 24 saatte bir görüntüleyebilirsiniz. Ve devam et diyorum. Çalışmayı gönder dedik. Bakın çalışma gönderdiğimiz için iki sınıfa her birinden 5 puan kazandık. Aynı videoyu bu sefer başka sınıflara paylaşalım. Bakalım ne olacak. Grup seç diyelim. Bu sefer 9D'ye gönderelim. Paylaş diyoruz. Paylaştığınız zaman da 2 puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani her bir sınıfa bir video paylaşma hakkınız var. Bir tane de gönderme hakkınız var. Bu şekilde arkadaşlar buradan da puan kazanabilirsiniz. Geri geliyoruz. Sınavlar kısmında tarama testleri veya kazanım kavrama testlerini gönderebilirsiniz. Kazanım kavrama testlerine tıklayalım. Buradan bu sefer 10. sınıflara bir test gönderelim. Ders seçiyoruz.
Diyelim ki Türkiye'de dış kuvvetler. Bunu eğer çalışma gönder derseniz bu 5 puan veriyor. Paylaş derseniz 2 puan veriyor. Biz çalışma gönder diyelim. Ben 10D'nin dersine giriyorum. Sadece onlara göndereceğim. Yine tarih seçiyoruz. Bugünün tarihi 23.55'te bitecek ve devam et diyoruz. Sonra çalışmayı gönder diyoruz. Bakın bize bu sefer 4 puan verdi. Şöyle bir şey yapalım. İki sınıfa birden gönderelim. Bakalım o zaman da 4 puan verecek mi? Bu sefer 10E ile 10F'ye gönderelim. Devam et diyoruz. Ayrıca bunları buradan paylaş dediğinizde de yine 2 puan kazanıyorsunuz. Diyelim grup seç diyelim. Hangi sınıf? 10C. Paylaş diyoruz. Ve bakın 2 puan geldi. Yani demek ki paylaş dersek 2 puan, çalışma gönder dersek 4 puan veriyor. Bunu listeye eklediğinizde de yine puan veriyor arkadaşlar. Liste ekleme ne demek? Burada mesela bir liste oluşturuyorsunuz. Yeni liste diyelim. Yeni liste adı işte 10. sınıf dış kuvvetler dediniz. Sınıf seçiniz. 10. sınıf konusu bu. Ders seçiniz coğrafya. Liste ekle diyelim. Bakın liste oluşturduğumuz için 3 puan kazandık. Liste oluşturmada da arkadaşlar her şube için 4-5 tane hakkınız var. Yani 9, 10, 11 ve 12'lerde ayrı ayrı bu şekilde liste oluşturabilirsiniz. 11 ve 12'lere EBA akademik destekten ödev gönderiyoruz. O yüzden 11 ve 12'lerden puan kazanamıyoruz. Listelerde böyle. Peki tarama testleri. Tarama testleri de yine aynı mantık arkadaşlar. Bakın bir tane test gönderelim. Çalışma gönder diyelim. Az önce gönderdiğimiz sınıfa bir daha gönderelim. Bakalım puan verecek mi? Evet, buradan da yine 4 puan kazandık. Demek ki tarama testlerinden ayrı, kazanım kavrama testlerinden ayrı birer test gönderirseniz her şubeden 4'er puan kazanabiliyorsunuz. Yine buradan da arkadaşlar paylaş dediğinizde 2 puan, liste ekle dediğinizde de 3 puan kazanabilirsiniz. Bu şekilde günde yaklaşık 20 tane liste oluşturabilirsiniz. Kütüphane kısmında da birçok farklı video var. Burada mesela tabiata tıklayalım. Tabiatla ilgili bir video paylaşalım. Burada paylaş butonuna tıklıyoruz. Burada hangi şubeye göndermek istiyorsanız ya da bütün okula da gönderebilirsiniz. Biz mesela az önce grup oluşturmuştuk. 1'e 1 diye bir grup oluşturmuştuk.
Merhaba arkadaşlar.
Ona gönderelim.
Bu programda canlıların birbirleriyle Olan ilişkilerini incelemeye çalışacağız.
Evet, bakın buradan da 2 puan kazandık.
Çevremdeki yapraklar ağaçların ve bitkilerin en önemli organlarından biridir.
Kütüphanede de arkadaşlar günde 5 tane video gönderebiliyorsunuz. Ancak farklı şubelere gönderirseniz, diyelim ki 30 tane şubeniz var.
Peki bu yaprakların uzun bir maceradan sonra bize yiyecek olarak geldiğini biliyor muydunuz?
30'una da puan veriyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Listeler kısmında da arkadaşlar bizim oluşturduğumuz testler görünüyor. Az önce oluşturduğumuz listedeki testi bir sınıfa gönderelim. Çalışma gönder diyoruz. Sınıfı seçtik. Tarih seçiyoruz. Buraya açıklama da ekleyebilirsiniz. Çalışma gönder diyoruz. Evet, çalışmayı gönderdiğimiz için bakın buradan da 5 puan kazanıyoruz. Şimdi gelelim raporlar kısmına. Burada 3 tane rapor kısmı var arkadaşlar. Önce çalışma raporlarına bakalım. Çalışma bazlı raporlar bizim öğrencilere gönderdiğimiz ödevlerin göründüğü kısımdır. Dün mesela ben bunu başarı grubuna göndermişim ve süresi dolmuş. Buna tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Bakalım öğrenciler ödevi yapmış mı yapmamış mı? Buradan inceleyebiliyoruz. İncelediğimiz için arkadaşlar 3 puan kazanıyoruz. Çalışma raporlarında arkadaşlar 5 tane rapor puan veriyor. Yani 5 çarpı 3 15 puan kazanabilirsiniz. Bunun dışındaki raporlara baktığınızda puan vermiyor. Tabi yine biz öğrencilerimizi inceleyelim. Her şey puan değildir. Ben sadece puan sistemini anlatıyorum. Burada da arkadaşlar yine diğer ödevlere bakalım. Burada da bir öğrenciye göndermişiz. Tıkladık. Bakın yine 3 puan geldi. Bu şekilde toplam 5 tanesine tıklarsanız 5 çarpı 3 15 puan kazanırsınız. Bunlar 24 saatte bir oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde en fazla 15 puan veriyor çalışma raporları. Bu kısımda da öğrenci bazlı raporlar var. Buraya tıklayalım. Öğrenci bazlı raporlarda arkadaşlar herhangi bir sınırlama yok. Diyelim ki 100 tane öğrenciniz var. Eğer 100 tane öğrencinin raporunu incelerseniz 100 puan kazanırsınız. Eğer 500 öğrenciniz varsa 500 puan kazanırsınız ve herhangi bir sınırlama yok. Buradan sınıfı seçebiliyorsunuz. Buradan hangi şube seçmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Bu kısımdan da dersinizi seçiyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra öğrenciye tıklıyoruz. Bakalım ödevini yapmış mı? Öğrencinin raporunu görüntülediğimiz için 1 puan kazandık ve öğrencimiz ödevini maalesef yapmamış. Bu şekilde arkadaşlar tek tek öğrencilere tıkladığınızda öğrenci sayısı kadar birer puan alırsınız. Bu da yine günde bir kere, yani 24 saatte bir. Burayı da anlattıktan sonra buraya geçiyorum. Bunu bütün şubeler için yapabilirsiniz. Bireysel çalışma raporları günde sadece 5 puan veriyor. Onu da söylemiş olayım. Dersimizi buraya yazıyoruz. 9M'ye tıkladık. Bakın 5 puan aldık. Şimdi gelelim genel performans raporlarına. Buraya tıklıyoruz. Genel performans raporlarında ise her şube 5 puan veriyor ve günde bir kere arkadaşlar. Diyelim ki bir sınıfa tıklayalım. Bakın 5 puan aldık. Kaç tane sınıf varsa o kadar puan alırsınız.
Bu kısımda oluşturduğunuz özel gruplar arkadaşlar görünmüyor. Sadece sınıflar görünür. Bu yüzden sınıf öğretmenleri bu konuda biraz dezavantajlı duruma düşüyor. Evet, buradan 9E'ye tıkladık. Bu şekilde bakın kaç tane sınıf varsa her birinden 5'er puan kazanıyorsunuz. Buradan yine diğer şubeleri seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımda 11-12'lere tıkladığınızda da yine puan veriyor arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde hepsi 5 puan veriyor. 11'lere tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar puanlar geliyor. 10. sınıfların hepsini tıklayalım. Bu şekilde arkadaşlar 5'er puan kazanabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar günde. Bunun dışında nereden puan kazanabiliriz onu anlatayım. Burada mesleki gelişim kısmına tıklıyoruz. Burada gruplar var. Burada öğretmenlerin olduğu gruplar var arkadaşlar. 5 tane grup var. Buna tıklayalım mesela. Eğer üye değilseniz arkadaşlar buradan katıl diyorsunuz ve gruba katılıyorsunuz. Buradan da günde bir ileti, bir tartışma, bir oylama ve bir etkinlik paylaşma hakkınız var. Ancak diyelim ki 5 ileti paylaştınız. Bu iletilerinize gelen yorum ve beğenilerden yine puan alırsınız arkadaşlar. Bunların her biri 3 puan veriyor. Yorum ve beğeniler de birer puan veriyor. Gruplar kısmını anlattık. Portfolyo kısmı da arkadaşlar öğrencilerimize yorum yapabildiğimiz yerdir arkadaşlar. Buradan da her öğrenci için 2 puan kazanabilirsiniz. Sınıf seçiyorsunuz. Diyelim ki 10. sınıf. Hangi şube? 10 F olsun mesela. Buradan diyelim bir öğrenciye yorum yapacaksınız. Portfolyosuna katkı yapacaksınız. Bu kısma geliyorsunuz. Buradan şu kısımda arkadaşlar ekle diyorsunuz. Ve öğrenciye görüş ekle diyoruz. Diyoruz ki seni EBA'da görmek isteriz. Biz öğrencilerden daha çok giriyoruz maalesef. Öğrenciler çok EBA'yı kullanmıyor. Kaydet diyelim. Ve bunu kaydettiğinizde arkadaşlar 2 puan kazanıyorsunuz. Diyelim kaç öğrenciniz var? 500 öğrenci. Her birine bir yorum yaparsanız 1000 puan kazanabilirsiniz. Bu bir kere oluyor. Yani yorumu silip bir daha yazarsanız puan vermiyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bunun dışında dosyalar kısmına bakalım. Dosya kısmında da arkadaşlar burada kendinize ait PDF dosyası veya bir test ya da bir fotoğraf ekleyebilirsiniz. Daha önce eklediğimde her birinden 2 puan alıyordum. Şu an denemedim arkadaşlar. Siz de buradan deneme yapabilirsiniz. Yeni ekle diyorsunuz. Daha sonra buradan bilgisayarınızdan dosyayı seçip kaydet diyorsunuz arkadaşlar. İçerik üretim kısmı var. İçeriklere tıklayalım.
İçeriklerde de arkadaşlar mesela burada bunlar bana ait çalışmalar. Bunu eklediğimizde de 2 puan veriyor. Buradan içerik ekle diyorsunuz. Aynı zamanda burada eklediğiniz çalışmaları da gönderebilirsiniz. Mesela diyelim ki bunu paylaşalım. Kiminle paylaşalım? 9 ile paylaşalım. Paylaş diyelim. Bakın paylaştığım için de 2 puan kazandım. İçerik böyle. EBA içerikleri var burada. Burada ne varmış bakalım. Burada da arkadaşlar bu EBA'daki içerikleri yine paylaşıp gönderebilirsiniz. Paylaşırsanız 2 puan, gönderirseniz 4 veya 5 puan kazanabilirsiniz. Ve fabrika diye bir şey var. Bu bir uygulama arkadaşlar. Buradan animasyon falan yapabiliyorsunuz. İndirip kuruyorsunuz falan. Biraz uğraştım ben. Böyle basit animasyonlar buradan yapabiliyorsunuz. Puan vermiyor bu kısım. Soru ve sınav sistemine tıklayalım. Diyelim ki soru oluşturacaksınız. Buradan soru ekle diyelim arkadaşlar. Soru eklediğinizde de 2 puan veriyor. Çok uğraştırıcı ama sadece 2 puan veriyor. Eğer çoktan seçmeli yapacaksanız bunu seçeceksiniz. Eşleştirmeli veya açık uçlu. Biz bir tane açık uçlu soru yapalım mesela. Sonraki diyelim. Soru cümlesine tıklayın. Diyelim ki ne yazdık? Nokta dedik. Sonraki diyoruz. Anadolu Lisesi var mı? Anadolu İmam Hatip Lisesi. Bu 9. sınıf konusu. Ders coğrafya. Ünite seçiniz. Doğal sistemler. Konuyu seçelim. Konuyu seçmemişiz. Şimdi konuyu seçtik. Buradan da arkadaşlar doğa ve insan etkileşimi örnekleri açıklar. Coğrafya bilimini tanımlar. Sonraki diyoruz. Kategoriye yok. Gerek yok. Devam et. Kaydet diyoruz. Evet, sorumuzu oluşturduk. Evet, gördüğünüz gibi puan vermedi. Bazen puan vermiyor arkadaşlar. Çok uğraştırıcı olmasına rağmen ama normalde 2 puan veriyor sorular. Bunlar daha önce benim oluşturduğum sorular, burada görebiliyorsunuz. Çoktan seçmeli de oluşturabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar sınavlar kısmına tıklayalım. Burada da sınav oluşturabiliyorsunuz. Mesela bunu listeye ekle diyelim arkadaşlar. Yeni bir liste oluşturalım. Konu nüfustu. Sınıf seçin 11. Ders coğrafya. Ve listeye ekle diyoruz. Liste eklediğimiz için bakın yine 3 puan kazandık. Evet, bu videoda size anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorularınız olursa yorum kısmından yine sorabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz desteğinizi göstermek adına bir beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.